Herkese selam dostlar. War Thunder Mobile'den selamlar. Bu sefer Sherman 2 müfrezesi ile birlikteyiz. Şöyle burada birkaç tane araç aldıydım ben. Sadece videodan video oynuyorum ama ilk giriş araçlarını aldım diyebilirim. T-34'ümüz vardı. Bu tankımız vardı. Ondan sonra T-34 1940 modeli vardı. Yani video dışında fazla oynamadım. Ama şunu söyleyeyim. Oyuna sık sık güncelleme gelmeye başladı. Yani yakın zamanda mağazaya da çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Ve güncellemelerden benim gördüğüm kadarıyla oyunun optimizasyonu bayağı düzeltmişler. Şöyle gelelim grafik ayarlarına. Bunu kenara çekelim. Burada seçenekler, grafiklere geldiğim zaman tamamen maksimum grafiklerde ve 60 FPS oynayacağım. Buradan da farkı anlayacaksınız. Ne demek istediğimi. Çünkü bu cihazda daha önce oynadığımda ufak tefek kasmalar, sıkıntılar oluyordu. Şu an sadece başlangıç ekranında var. Grafikler olsun, detaylar olsun. Oyunu birazcık canlandırabilmişler. Tankımıza yakından baktığın zaman kaplamalarda bayağı bir değişiklik, netlik var. Tabii bu benim grafik ayarlarını yükselttiğim için de olabilir. Oyunu gitgide netleştirme ve optimizasyonu yapmış durumdalar. Bu tankımızı seçtik. Bu tankla bir savaşa girelim. Daha alfa testi devam ediyor. Ön kayıtlar henüz açılmadı ama yakın zamanda açılacak gibi. Bunu da neden söylüyorum? Çünkü oyuna 2 veya 3 günde bir sürekli güncelleme geliyor. Hatta APK versiyonu sürekli güncelleniyor. O yüzden yavaş yavaş Play Store için hazırlık var. Android ve iOS için Android'e çıkacak da iOS için herhangi bir duyum almadım. Zaten kendi resmi sitesinde bir bilgi yok. Şu an için sadece Android. Benim diğer cihazda tekrar test ettiğimde gene desteklemedi. İki telefonun işlemcileri falan aynı. Sadece grafik işlemcisi farklı. Diğerinde PowerVR vardı. Bunda Adreno, şu anki cihazda Adreno işlemcisi var grafik olarak. 630 mu o civarda bir şeydi. Tam net bakmadım. Tek o fark var cihazlar arasında. Ama Adreno'lu olan açıyor. PowerVR'lı olan açmıyor. Biz Sherman 1'i seçmedik değil mi? Yok, güzel. Oh, sevdiğimiz haritalardan biri geldi. Şuradan bir C'ye gidelim. Tabi. Normalde bilgisayar versiyonunda çalı çimeni kapatırız. Burada bir fullledim.
War Thunder'ın bildiğimiz haritaları gene karşımızda. Halen kontrol alışkın değilim. Yani normalde mobilde bir oyun oynayan birisi değilim. Yani fazla vaktim de olmuyor mobilde oyun oynamak için. Ama War Thunder'ı bir deneyelim dedik. Daha ikinci seviyeye ulaşmışız zaten. Sherman normalde de fazla güçlü bir tank değil. Atışıma bereket dümdüz bastı gidiyor. <laughs> Böyle gelelim. Ne dedik? Sherman normal oyunda da fazla güçlü bir tank değil. O yüzden birazcık dikkatli oynayacağız. Mobilde olsa. C'yi bir alalım. Şu giden T-34'ü bir yakalayalım. Garip bir durum çünkü. Bu arada video kalitesi neyse direkt o kalitede atacağım. Hani diğer videolara göre çözünürlük farklı olabilir. Normal. Şöyle bak. Böyle aldık adamı. Mühimmatı gitti. Bir dakika ama burada daha var. Dur, bu bizim adam. Oradan kaçıyor. Aha, biri geldi. Geldi geldi. Şöyle sıkalım, bu da gitti. Güzel. M24 M24 var. Bu da gitti. Ah, Sherman dayanıklı değil dedik ama ilk defa sektirdik. Burada çok fazla oyalandık yalnız. Şöyle ilerleyelim. Hani grafikler olarak da birazcık daha iyileşmiş gibi geldi bana. T28 o da gitti. Ufak tefek takılmalar olabilir. Grafik programı, kayıt programı derken bu ilk önce kontrolleri çözmeli lazım. Şu an botlar geldi şansıma sürekli. Ondan böyle patlama falan ama iyi. Şu M24'ü mesela yakalayamadık. Paletimiz kopmuş, tamir oldu. 22 saniye. O da gitti. Bildiğiniz bot var yara döndük şu an.
Şuraya da bir çakalım. Bir ön tarafta kaldı ama. Aynen T-34 dayanıklı. Motora sıkmak istemiyorum. Taretten bitireceğiz bunu. Dürbünden bir çıkalım. Oyunda botlar da var, normal kullanıcılar da var. Ama şu an bot ağırlıkta. Bu da gitti. Birinci sıradayız şu an. Ama çok bot kestik. Normal. Seriden bir maça daha girelim. Hani bu maç bir şey anlamadım gerçi. Sadece durdum. Ekranda bir şeyler yaptık. Bu arada buna <laughs> indirim gelmemiş. Ne? Churchill. Gençler ben bunu denerim. Sherman dedik, şey dedik. Bu tank geldi. Geri bildirimleri sonra yollayacağım. Bayağı bir para da verdi. Tanklar. Ama level atladı. Yo, level de atlamadık. Tam mantığını anlamadım hala bu oyunun. Churchill'imiz nerede? Onlar seviye 7 zaten. Bir bakalım. Zaten artık modern tanklar geldik. İlk seviyelerde olması lazım. Büyük ihtimalle ben onu az önce gözümden kaçırdım. Ya da müfrezin içinde mi oluyor? Ona da bakacağız. Bu arada diğer telefonda sessiz aldım. Çünkü arayan çok olduğu için böyle rahatsız edilebiliyoruz. Hala göremedim. Şurada vardı ama. Buna gelelim. Yükseltmeler diyelim. Ona bakacağım. Bir atış hızını yükseltelim. Bakımda da yedek parçalar. Bu tamir kitleri falan onları yükseltelim. Mürettebatta da canlılık, dayanıklılık bildiğimiz onu yükseltelim. Ateş gücünde nişan almaya da verelim. Böyle değişik bir şeyler yapalım. Takviye. Yo yo, takviye değil. Takviye premium'a geçiyor. Hala aklım Churchill'de. Bu müfrezeyle bir maç daha girelim. Ona bakacağım. O sonraki videonun konusu olur diye tahmin ediyorum. Biz böyle bir devam edelim bir maç daha.
Yani grafikler olmuş. Optimizasyon olmuş. Hani kayıta rağmen güzel. Sol altta PC sürümündeki gibi paket kaybı, FPS durumu, ufacık bir şey yazıyor. Şu an ping 80 mesela. Dur, Churchill'ımız maç içinde ama. Tamam. Şöyle bir girelim. Bunu maç için ne verdi? Önüne bakabiliyor muyuz? Dur, etrafa bakma nasıl bunda? Hala hakim değilim. Takım C'yi alıyor. Güzel. Biz B'ye doğru gidelim. Hop hop hop, dur dur. Şuraya gel. Hangi fişek var bizde? M24 bile diyemedik. Dur dur. İki tane topumuz var. Garip bir durum. İşte bilmediğimiz bir araç. Normalde İngiliz kasmadım. Yaktık. Bir deneyeceğim. Tamam, ana topumuz 54 tane olan. Hazır şu botu yakalamışken. Ana top bu olması lazım. Delmeme. Yo. İki namlumuz var ama. Biri böyle gövdede. Diğeri tertemiz. Şurada az bir şey kaldı. Şunu alalım bir. Mürettebe atalım. Böyle gel. Böyle gel. Müfreze olayı gerçekten garip. Şimdi tek attım mesela buna. Ya bizim deneyimsizliğimiz bu mobilde bu araçta. Ya da tamamen şanssızlık. Şu M24 Ateş edemiyoruz. Tamir olalım. Hatta uçağa çıkalım bir. Churchill dayanıklıdır. Onu biliyoruz da. Ne kadar dayanacak? Tamam. SBC çıktık. İki tane bombamız var. Bu arada uçaklarda da derdimiz var. Nişancı vursana. <laughs> Şu Kevin'a bir atalım. Ölmeden. Bu arada FPS de yavaş yavaş telefon ısındığı için düşmeye başladı gibi. Oha oha. Hava kontrolleri güzel. Ondan yana sıkıntı yok. Bu arada bizim tank almışlar. Şunu yakalayalım bir süre sayıyor mu? Saymıyor. Sayıyormuş sağ üstte. Yakalayamadan gittik büyük ihtimalle. Ha, birini yok etmişiz. Uçağı. Büyük ihtimalle o da nişancı vurduğu için arkadan. Churchill'i kullanmayacağım. Churchill'i başka bir şey yaparız. Sadece denemek istedim. Pek iyi sonuç alamadım şu anlık. Mesela avcı olarak gidelim bu sefer. Yok, gidemiyoruz. Başkası çıktı. Bir C bölgesine gidelim. Güzel zoom yaptım da ben onu işte oto kilit olayı sıkıntı. Oto kilit olayı sıkıntı. Sıkıntı. Döndü vurdu adam. <laughs> Hala çıkabiliyoruz. C tarafına zorlayacağım. Bir top çatışı da yapalım şuraya. Şuradaydı eleman. Aynen. Mobilde de PC sürümündeki gibi açı falan onlar önemli. Gel böyle. Böyle ilerle.
Bizi öldüren Sherman orada bekliyor hala. Şu makine tüfek yuvası. Aynen tekledik. Uçaktaydı büyük ihtimalle. Aynen uçağa geçmiş. Ondan rahat bir şekilde vurduk. Şurada bir T-28 var. Bu da gitti. B'yi alıyorlar. Biz C'ye gidelim. Şöyle C'yi alsak yeterli. Bir uçak sesi duydum sanki de. Tamam, o bizden, onda sıkıntı yok. Az bir şey kaldı. Bunu da aldığım zaman maç bizde. Üçüncü olmuşuz. Güzel. Oynanır aslında he. Hani iyileştiği zaman, böyle gitgide iyileştirme yaptıkları zaman insan bir oynayası geliyor. Aa, seviyeyi de atladık. Ödüllerimizi alalım. <laughs> Video çeke çeke yeni seviyede atlamış olduk. Satın al. Yo, bir dakika. Bu o. Tamam. Şunu satın alalım. Yeni tankımızı da açtık. <laughs> Bu tankı sevdiğim tanktır. Bununla da artık ya bilgisayar sürümünde video gelir ya da mobilde bir şekilde devam ettiririz. Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolar görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir mobil içeriğimizi. Hoşça kalın.